Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün size karantina döneminde evde kaldığımda ne zamandan beri aklımda olan ama bir türlü fırsat bulamadığım ve ötelediğim yogada eğitim serilerine başlıyorum. Şimdi ilk hareket orta zorlukta olan bir hareket ve ben buna ilk bununla başladım. Bayağı level atladım yani. Ve bir tahminen yarım saat 45 dakika şey yaptık. Denemeden sonra yaptım. Tabii bu zaman zarfında biraz spora ve yatkınlığım olduğu için kaslarım sıcaktı. Geliştirmiştim kendimi açma ve germe konularında. Şimdi yapacağımız hareket bakasana ya da İngilizce tabiriyle crow pose, yani karga pozisyonu diye geçiyor. Şekil itibariyle kargaya benzediği için bu pozisyon. Bu orta, dediğimiz gibi bu orta zorlukta bir yoga hareketi. Bunu yaptıktan sonra benim kendime güvenim geldi. Siz de biraz çalışmayla beraber bunu yapabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi YouTube'da bayağı bir şeyler var. Bununla ilgili videolar var. Benimki biraz daha pratik olacak, biraz daha akılda kalıcı olacak. Detayları da şekilde iyice incelerseniz biraz pratikten sonra yapacağınıza inanıyorum. Şimdi ilk önce burada denge noktası çok önemli. Denge noktasını bulduğumuz zaman orada dakikalarca da kalınabilir. İlk önce ellerimize yük bineceği için zemine sağlam oturtuyoruz. Ve kol bölgesi bayağı güç bineceği için burada dirayetli olması gerekiyor. Bu hareket bize karın kaslarımızı, sırt ve dış kaslarımızı çalıştırmamıza olanak sağlar. Bu hareketlerden önce mutlaka ısınma. Yoksa kendinizi yaralayabilirsiniz. İlk önce sağlam zemine oturtuyoruz. Arka dirseklerden, topuk dirseklerinden birleştiriyoruz. Odaklanıyoruz. Başımızı yukarı kaldıracağız. Ağırlık merkezi değişmesin diye. Ve sabitledikten sonra kendimizi itiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk hareketimizi yaptık. Şimdi tekrar yine yapacağız. Hem pekiştirmek babından. Şimdi dediğimiz gibi buralar sağlam zemine bırakıyoruz. Bir kol mesafesinde açıyoruz ellerimizi. Odaklandıktan sonra arkadan ayağımızla ittiriyoruz. İttirdikten sonra Tam denge noktasına geldiğimiz zaman orada kollarımıza güç bindiği için ellerimizle beraber orada denge noktasını buluyoruz. Bulduğumuz zaman orada kalıyoruz ve odaklanıyoruz. Olay budur. Odaklanıyoruz. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Değişik konseptlerde videolar çekiyorum. Yeni olduğum bu alanda desteklemenizi rica ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. İyi günler.